Tam olarak dokuz ay önce bu oyunun dönemindeki en güncel bilgilerini sizinle paylaşıp tanıtmıştım. Ve bugün de paylaşılan yeniliklere bakıp güncel haberlerini derleyeceğiz. Tabii ki tam açıklanan pek bir şey olmasa da daha çok yönetim tarafından açıklanan ve oyuncular tarafından yorumlanan ana başlıklara göz atacağız. Siz videoya bir beğeni atarken ben de anlatıya geçeyim. Oyunun kombatını şu anda izliyorsunuz veya bu videodan önce de denk gelip izlemişsinizdir. Ve gerçekten daha anlatıma geçmeden son derece harika tasarlanmış bir kombata sahip olduğunu söylemeliyim. Ama tabii ki bu oyun hakkında bazı kötü haberlerim de olacak. Bu oyun hali hazırda bir mobil oyunun P C sürümü ve son derece üst düzey grafiklere sahip hali olarak karşımıza gelecek. World of Jade Dynasty başlangıçta şirket içi bir oyun motoru kullanılarak geliştirilmişti ve iki bin on beş yılında bir alfa testi yapıldı ancak geliştiricinin standartlarını veya vizyonunu karşılayamadı. Bu nedenle proje hurdaya çıkarılmıştı. iki bin on altı yılında Unreal Engine dörtte sıfırdan yeniden inşa edileceği duyuruldu ve eski istemci daha sonra Shashan Online için yeniden kullanıldı. Oyunun büyük bir kısmını inşa ettikten ve World of Jade Dynasty'nin yeni Unreal Engine dört sürümü için alfa testini gerçekleştirdikten sonra geliştiriciler her şeyi bir kez daha elden geçirme kararı aldılar. Bunun da üstünü bu şekilde kapattılar. Bu kez ise Unreal Engine beşte geliştirildiği paylaşılmıştı. Bu oyunlarının kalitesine, uzun ömürlülüğüne olan tutkularını ve bağlılıklarını gösteriyor aslında. En son ve en güncel teknoloji kullanırken aynı zamanda eski donanıma sahip oyuncular için optimize edilmiş ve erişilebilir tutuyorlar. Oyunun yaklaşık üç ay kadar önce kapalı betası Çin'de yapılmıştı. iki bin yirmi dörtte çıkacağı paylaşıldı ama kesin bir tarih belirtmediler. Bununla birlikte global olarak çıkması çok uzun sürmeyecektir. Globalleşme yolunda da sağlam adımlar atarak anlaşmalar ve altyapısal durumların sürdürüldüğünü de söyleyebiliriz. Şu anki yapacağımız kıyasımızı ilk videomuzda da kıyaslamıştık aslında ve birçok kez daha kıyaslayacağız gibi duruyor. Bu oyun Solo yani Sword of Legends Online ile çok fazla benzerliğiyle ön plana çıkıyor. Neredeyse birebir aynılar. Ve evet, burada kötü haberlerimizden birisi olan Tencent yönetimi solo geliştiricilerini bu oyun için işe almışlar. Meğersem benzerlik buradan geliyormuş. Bu durumda da bu oyunun çıktığında tekrar bir batı sürümü için yani ikinci bir şans niteliğinde çıkış yaptığında kazanımlar sağlayabilecekler mi? Burası büyük tartışmalara yol açan bir diğer başlık. World of Jade Dynasty'de P V P sistemi ciddi manada gelişmiş seviyede olarak karşımıza geliyor. Harika genişlikte modları barındıran oyun tıpkı bir P V E boss fight kadar belki de daha zevkli olarak P V P sistemleri tasarlanmış ve üstüne gerçekten de düşünülmüş. Bu modlardan birkaç tanesi Open World, özel tasarlanmış World P V P haritası, beş ve beş ve daha geniş çaplı kişileri aynı bölgede barındıracak sağlam bir altyapı kurulmuş gibi de duruyor. Ödüllendirmeler de aynı zamanda tatmin edici seviyede.
Ve burada bile bir D P S metre olması oyunun zevkini doruklara taşıyor. Şahsen P V P ağırlıklı bir M M O R P G oyuncusu olarak izlediklerimden ve bu oyunun bu derece istikrarlı yol izlemesi beni gerçekten tatmin ediyor. Oyuna verebileceğim puanı olabildiğince yükseğe çıkartıyor bu sayede. Bu tarz oyunların yetenekli ellerden çıktığı zaman değerlendirilmesi gerektiği taraftarıyım. Bazı kişiler gösterişli skill efektlerini abartı bulup beğenmese de birçok kişi için de tatmin edici bir etken oluyor. Bu kadar yoğun olan efektlemeler alışık olduğumuz klasik Çin ve Kore M M O R P G'lerinden gelen esintiler aslında. Ve Asyalı arkadaşlar bu oyunlarda optimizasyonu becerebildikleri için oyunu da yormuyor. Zaman zaman gözü ağrıtsa da bu da alacağımız zevk için feda edilebilecek küçük bir detay. Önemli olan oyunun yapılacak optimizasyon seviyesi. Fakat bu konuyu tekrar etmekte fayda var. Çok fazla da kafaya takmamak lazım. Sonuçta deneyimli bir ekipten söz ediyoruz. Biliyorsunuz geldiğimiz noktada çok fazla M M O R P G açlığı çeken bir kitleye dönüştük. Belki bir yerde Wuxia stili güzel olabilir. Bu yıl çıkacak çok fazla M M O R P G var ama birçoğu kendini pay to win sistemler ve diğer büyük sorunlarla bitirecektir. Temennimiz bu oyunun kendini koruması yönünde olacaktır, diğer bütün M M O R P G'lerde olduğu gibi. Ben de ciddi manada artık daha çok cross platform değil de P C M M O R P G'lerine ağırlık verilmesinden yanayım. Çünkü artık cross platformlar sıkmaya başladı. Son dönemlerde atak yapsalar ve daha çok gelmeye başlasalar da bir yerden sonra cross sistemini ilerletmekte sıkıntı çekebiliyorlar. Bize baştan aşağı safkan bir P C M M O R P G oyunu lazım aslında. Bu oyunda bunlardan bir tanesi ve üst düzey sistemlere sahip olacak bir oyun. Ben Solo'yu da başlarda başarılı bulurdum fakat dünyasının bu derece Çin temasına sahip olması ve oyunun bir yerden sonra pay to win sistemlere sarmasından dolayı tamamen yıkılmaya mahkum olmuştu. Oyunun son dönemlerinde geldiği duruma üzülsem de zevk alarak oynadığım bir oyundu. Bu oyunda bu sistemleri tolere edebilirler ve açgözlülük yapmazlarsa başarılı bir yol izleyeceklerini düşünüyorum. Bazı sahnelerde Dungeon Combat'ına baktığımızda Final Fantasy'ye benzerliğiyle de ön plana çıkan oyun yeni motorla güzel şekilde geliştirilmiş ve güzel de bir ivme yakalayabilecekmiş gibi geliyor. Bu da bizi ilk sorumuza tekrar getiriyor. Acaba aynı görünümlere sahip olan World of Jade Dynasty Batı'da ikinci şansı hak ettiği gibi yakalayacak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.